Dış ses.
Zeynep.
Dış ses.
Zeynep.
Dış ses.
Aradığın mini elbise bu muydu?
Bunu almayı düşünürsem eğer tabii ki boyunu kısaltacağım, yanlardan daraltacağım ve tam üstüme oturması gerekiyor. Çünkü ben de böyle dümdüz bir görüntü severim. Baktığım zaman gözümü yormayacak şeyler isterim. O yüzden olabilitesi yüksek bir elbise bence.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
dokuz yüz doksan T L.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Bileğimi kesmeyecek şekilde bir ayakkabıyla kombinlerim. Elbise zaten kendinden çok hareketli. Kolye değil ama belki güzel bir küpe takabilirim. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? Kabine gidip diğer kıyafetimi giyiyorum.
Sen kabine giderken biz de Banu'nun elbisesini inceleyelim.
Bu rengi sevdim ama belki bu elbiseyi birazcık değiştirebilirim. Yani revize edebilirim.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Bu elbisenin fiyatı yedi yüz altmış Türk Lirası.
Bugün kendini potadan kurtarabilirsen eğer kimin eleneceğini düşünüyorsun?
Bugün bence Boho elenebilir. Çünkü Boho iki gündür şansa hasbelkader kazanıyor. Bu yarışmada kesinlikle olmamalı, tutunamaz. Sen yine beni lafa tutuyorsun, Boho'yu soruyorsun, onu soruyorsun, bunu soruyorsun.
Ben sadece kim elenir diye sordum Banu. Boho'dan bahseden sensin.
Hemen gidip geliyorum ben.
Boho demişken bohem kızımız nasıl bir kombin giymiş bakalım. Bu elbiseyi nasıl kombinleyeceğini düşündün mü?
Bunu stiletto bir ayakkabıyla, clutch bir çantayla e, kombinlerim.
Elbisenin fiyatını öğrenelim mi?
Bunun fiyatını alabilir miyim? İndirim yapar mısın?
E, nakitte yapıyorlar kızım.
Ay teşekkür ederim canım. Öpüyorum seni şu an kalp.
İndirimi de kaptın hemen Pınar. Başka bir kombinin yoksa hızlıca kabine gidip üzerini değiştirebilirsin.
Ben koşuyorum.
Biz de bu arada Hülya'nın yeni kıyafetine bakalım. Bu elbiseyle kolyeyi alabilir misin Hülya?
Alırım.
Fiyatı ne kadarmış peki elbisenin?
yedi yüz doksan dokuz T L.
Kalan paranla ayakkabı, çanta ve...
Aksesuar. Birazcık parçalanırım tabii ki. <laughs> Ümraniye sokaklarında. Ama e, ya bu paraya da böyle bir abiye çok iyi. Bu mutlaka aklımda olacak.
Başka bir kombinin var mı peki?
Bir kombinim daha var. Onu da deneyeceğim ben.
Sen yeni bir kıyafet denerken Nihan hali hazırda ikinci kombiniyle bizi bekliyor. Yine uzun bir elbise tercih etmişsin Nihan.
Evet, uzun bir elbise tercih ettim. E, boyumu biraz daha uzun göstermesi için altına biraz daha platform bir topuk istiyorum. Şurasını kesinlikle ve kesinlikle yok edeceğim. Eğer bu elbiseyi tercih edersem.
Elbisenin fiyatını sordun mu?
sekiz yüz elli T L.
Başka bir kombinin var mı peki?
Burada başka bir kombinim daha var. Onu deneyip hemen geliyorum dış ses. Yavaş yavaş da oturdu kafamda.
Banu da yepyeni bir kıyafetle karşılıyor bizi.
Evet dış ses, bu sefer de saks mavi tonlarında bir elbiseyle buradayım ve buradayım ve yine buradayım.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış?
Bu elbisenin fiyatı nedir acaba?
Sadece elbiseyle podyuma çıkacaksan eğer belki alabilirsin.
Ben her yerde bir indirim yaptığım için bunu da düşürebilirim. Bu elbisenin zaten biraz tadilatlık işleri var. Ama yapılabilir, olabilir, neden olmasın.
Bu mağazada başka bir elbise deneyecek misin peki?
Başka bir elbise denemeyeceğim. Dış ses, hemen kabine gidip üstümü değiştireceğim. Hadi bekle beni burada.
Nasıl olmuşum dış ses?
Çok tanıdık geldi bu elbise bize Aleyna.
Şimdi şöyle üzerimde saten bir elbise var. Üstü böyle korse büst gibi. Askıları var. Burada da böyle hafif minnoş minnoş, hareketli bir elbise. Ama bunu alırsam eğer bunda birkaç oynama yapabilirim. Şu boya çıkartabilirim. Bunun altına da giyersem bir stiletto giyerim. Genel olarak vücut proporsiyonuma çok yakıştırdım bu arada. O şekilde dış ses.
Fiyatı ne kadarmış peki?
bin iki yüzmüş dış ses.
Az önce aynı elbiseyi Banu'nun giydiğinden habersiz olan Aleyna kıyafetine hayran kalırken Tina yeni bir kombin denemiş bile.
Nasıl?
Fena değil Tina. Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Siyahla kombinlerim. Ayakkabı siyah, çanta siyah. Öyle kombinlerim.
Gülşah Hanım ayakkabı ve çanta aynı renk olunca sizi eleştirmiyor mu?
Hayır, set olunca beğenmiyor. Aynı renk olabilir. Sen niye bu kadar yanlış yönlendiriyorsun? Ama sen var ya fenasın ha. Diğer kızlara yapsana bunu.
Hepinize eşit davranıyorum Tina, merak etme.
Hadi bakalım.
Elbisenin fiyatını da öğrenelim mi bu arada?
bin T L'ymiş.
Elbisene karar verebildin mi peki?
Ben gideyim. Kafamda bir şeyler var, tamam mı? Tam bulamadım diyemem. Bir mağaza daha bakacağım.
Kırmızı abiyeniz için terzi ayarladım şimdi.
Var ya süper, süper, süper. Hadi ben artık gidiyorum.
Terzi mi arıyordun sen Tina?
Şimdi burada bir elbise gördüm. Bedenimde yok. Çok üzüldüm. Gittim sordum, dedim sizin terziniz var mı? Var dedi ama kapalı dedi. O yüzden ben koşa koşa terziye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Dış ses, ben niye koşunca yürüyen insanlarla aynı yerde gidiyorum?
Biraz daha hızlanman gerekiyor demek ki.
Dış ses.
Bu ne hal böyle Zeynep?
Nişana gidiyoruz. Nişan öncesi bir prova yapayım dedim.
Bize kıyafetinden bahseder misin?
Bu elbise de dokuz yüz doksan T L. Bunu güzel şık bir küpeyle tamamlayabilirim. Saçımı da belki güzel hafif bir topuz yapabilirim. Yine altında ince tek bat zarif bir ayakkabıyla kullanabilirim dış ses.
Bu mağazada bir karara varamadın sanırım.
Şimdi hiç vakit kaybetmeden bütün mağazaları geziyoruz. En iyi kombini bulana kadar. Hoşça kal.
Dış ses, yere düştüm. Bacağım uf oldu.
Tut elimden de sana yardım edeyim.
Ya dış ses, sen de bana bunu yapıyorsun.
Düşenin dostu olmazmış Banu.
Bu yere düşmem yükseleceğimin işareti olabilir. Neyse Banu Prenses, moralini asla bozma ve şuradaki mağazaya gir.
Sonunda kısa model bir elbise bulmuşsun Nihan.
Evet, kısa elbise. Bunun normalde boyu şöyle ama benim boyuma birazcık maalesef kısa olması gerektiği için bunu bu şekilde kısaltmam gerek.
Elbisenin fiyatını öğrendin mi?
Elbisemin fiyatı yedi yüz T L. İnanılmaz uygun. Ben şimdi kabine gidiyorum, üstümü değiştiriyorum ve hemen ayakkabımı almaya.
Ay bakar mısınız? Yani gerçekten abiye kadını değilim ama fiziksel olarak gerçekten abiyeyi çok iyi taşıyorum.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış Hülya?
iki sekiz yüz.
Sadece sekiz yüz lira olsaydı bütçen için daha iyi olurdu tabii.
Ah keşke sadece sekiz yüz olsaydı var ya. Çünkü çok beğendim. Gerçekten çok şık.
Kararını vermeden önce bugün finalde kim gidecek dersin?
Nihan gitmeli. Giderden öte gitmeli. Ben bu sabahki hareketlerine baktım Nihan'ın. Bir yükseklikler, bir böyle yaşına başına yakışmayan böyle ağzını gözünü oynatıp hareketler. Baktı ki tarzı bir yere gitmiyor. Bari dedi bu hareketlerle bir şeyler yapıp kendimi çıkarayım, konuşturayım mı diyor. Ne diyor anlamadım. Nihan kötü giyiniyorsun. Korkunçsun. Korkunç.
Korkunç.
Korkunç olmayan bir kombinin var mı peki?
Bir tane daha var, geliyorum bekle.
Bekleyemem Hülya. Tekrar hoş geldin Zeynep.
Yine hoş bulduk dış ses.
Burada ne arıyorsun bakalım?
Bir bakalım ne arıyorum.
Zor bir soruya zor bir cevap verdin Zeynep. Bugün kolyeyi kimin alacağını düşünüyorsun?
Bu hafta kolyeyi Banu'nun almasını istiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bence Banu'nun böyle bir motivasyona çok ihtiyacı var. Umarım Banu bugün bir depar atar ve kolyeyi alır.
Ben Zeynep'in bu açıklamasına samimiyetle inanıyorum. Çünkü şu anda Zeynep benim için buradaki en samimi insan. Çünkü diğer kızlar bana çok samimiyetsiz geliyorsunuz artık. Fakat Zeynep, ben de kolye alırsam ben seninle paylaşabilirim. Çünkü ben paylaşıma çok önem veririm. Ben belki bugün kolye alabilirim.
Beni çok lafa tuttun. Şimdi müsaade edersen ben de elbiselerime bakayım.
Evet dış ses, işte geldim ve buradayım, bu mağazadayım ve bu mağazada kendime elbise bakacağım. Şu girişte gördüğüm pembe tonlarını elbisenin otuz altı bedenini alabilir miyim acaba? Kabine getirirseniz sevinirim. Tamamdır.
Nasıl oldu elbisen Pınar?
Bunu çok sevdim ama konseptime uygun değil. Çünkü konseptimiz nişan. Bunu ben arkadaşımın düğünde giyebilirim.
Yine de fiyatını soralım mı?
Pardon, fiyatını alabilir miyim? Oo, <laughs> çok fazla ya. Ben yarışmadayım. Eğer bunu satın almak istesem indirim yapar mısınız? Ne kadar mesela? Çok geç kalmayayım diş ses. Başka bir mağazaya gidip başka fiyatları araştırmak istiyorum.
Hadi koşalım o zaman.
<laughs> Gidiyoruz, bay bay.
İki saatlik alışveriş süremizin ilk bir saatini geride bırakırken Aleyna saks mavisi tonlarında bir elbiseyle karşılıyor bizi.
Ve yine mavinin son derece yakıştığı kadın karşınızda.
Elbisenin detaylarından bahseder misin bize?
Üzerimde uzun ve yırtmaçlı bir elbise var. Çok abiye gibi değil. Burada drape detayları var. Önümde degaje yakamız var. Bunda saçımı mutlaka toplu kullanırım. Altına güzel tek bant bir ayakkabı kullanırım. Çok zarif bir kolye. Belki degajesi fazla, kolye de kaldırmayabilir. Yani böyle cool bir kombin yaparım. Şık bir kombin yaparım.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Elbisem bin beş yüz T L.